Sevgili öğrenciler, şimdi de dil, Türkçe dil bilgisinden sayıların yazılışıyla ilgili paylaşımlarımız olacak. Onunla ilgili açıklamalarım olacak. Bunları dikkatle dinlerseniz sevinirim. Bildiğiniz gibi sayılar cümle içinde harflerle de yazılabiliyor. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı ayrı yazılır. Dört veya daha fazla basamaktan oluşan sayılar üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve aralarına nokta konur. Sıra sayıları rakam ile belirtilirse rakamdan sonra nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak rakama uygun ek yazılır. Bu açıklamalardan sonra örneklendireceğim e, tüm açıklamaları. E, onlara e, pür dikkat etmenizi rica ediyorum. Çünkü e, onlar sizin için ileride çok önemli e, olacak. Bunlar e, karşınıza soru olarak çıkacak ve bu soruları üstesinden gelebilmeniz için bunları çok iyi dinlemeniz gerekecek çocuklar. Üleştirme, bir diğer deyimle paylaştırma sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Bir zorunluluk olmadıkça cümle rakamla başlamaz. Bu çok önemli. Tarihi olaylarda belirtilen rakamlar yazılırken de Roman rakamları kullanılır. Şimdi bunlarla ilgili örneklendirmeye geçiyorum. Dikkatle dinlemenizi istiyorum. Burada verilen örneklerin bazıları yanlış. Özellikle yanlışlıklar yapılmış ki yapılan yanlışları düzeltmek için ne yapmalıyız? Tekrar noktalı yerlere yazmamız gerekecek. Ben bunları şimdi size okuyacağım ve arkasından doğruysa doğrudur, yanlışsa yanlış olarak karşımıza çıkıp doğrusunu yazmış olacağız. Birinci örneğimizde üçüncü dersten sonra on beş dakikalık teneffüse çıkacağız cümlesinde bu cümlenin doğru yazılıp yazılmadığını görmemiz gerekiyor. Bakacak olursak burada özellikle on beş bitişik olarak yazıldığı için bunun cümle içerisinde mutlaka ayrıştırılarak yazılması gerekiyor çocuklar.
Altta da kırmızı harflerle gördüğünüz gibi on beş ayrıştırarak yazılmış. Ancak bu yazımın doğru olduğu karşımıza çıkıyor. Üsttekinde ise on beş kelimesi bitişik yazıldığı için bu yazımın yanlış olduğu ne yapılıyor? Ortaya çıkıyor. Bir ikinci örneğimizde okulumuzun iki bin üç yüz elli öğrenci mevcudu vardır cümlesinde iki bin üç yüz elli kelimesi daha önce açıklamada olduğu gibi üçer üçer ne yapmamız gerekiyordu? Gruplandırarak yapmamız gerekiyordu. Yani iki bin üç yüz elli sayısını iki ile üçün arasına bir virgül işareti koyarak ne yapmamız lazım? Yazmamız gerekir. Pardon, nokta işareti koymamız gerekiyor. Altında da doğrusunu gördüğünüz gibi okulumuzun iki bin üç yüz elli öğrenci mevcudu vardır cümlesinde iki binden sonra nokta gelmiş, üç yüz elli rakamı gruplaştırarak ne yapmıştır? Ayrıştırılmıştır. Bir başka örnekte bilgi yarışmasında okulumuz ilçede ikinci oldu cümlesi var. Burada özellikle ilçede ikinci oldu ya dikkat çekmek istiyorum. İkiden sonra burada virgül değil de nokta olması gerekiyor çocuklar. Çünkü her rakamdan sonra konan bir nokta inci, uncu, üncü ekini getirir. Virgülden sonra böyle bir ek gelmesi mümkün değil. O nedenle doğrusuna bakacak olursak bilgi yarışmasında okulumuz ilçede ikinci oldu da ikiden sonra gelen e, noktalama işareti virgül değil noktadır. Bir diğer örneğimiz ablam bu yıl üçüncü kez sınava girecek cümlesi. Burada baktığımızda okuduğumuz zaman orada üçüncü ifadesini üst tarafta e, ayraçtan sonra Ü harfinin eksik olduğunu görüyoruz. Oysa ayraçtan sonra okurken dikkat edersek üç, ün, cü, ün hecesi gelmesi lazım. Bu nedenle üstteki yazılış yanlış olup alttaki yazılışımız doğru olduğunu görüyoruz. Bir diğer örneklendirmemiz, aldığımız şekerleri üçer üçer paylaştık. Burada dikkat edecek olursak Ee, üçer üçer paylaştık şeylerini rakamla değil de harflerle yazmamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Dikkat ederseniz yukarıda üç rakamından sonra ayraçtan sonra gelen R ekiyle beraber alta baktığımız zaman rakamın olmadığını ve harflerle ne yapıldığını gördük, paylaşıldığını gördük. Bir başka örneğimiz iki kız öğrenci koşarak sınıftan çıktı cümlesi. Burada da iki rakamını ne yapmamız gerekiyor? Harflerle yazmamız gerekiyor. Çünkü o da ne yapılmış? Yanlış yazılmış. Biz bu yanlışı ne yapıyoruz? İki rakamını iki kelimesiyle değiştirerek yazıyoruz ve cümlemizin kalan kısmını bozmuyoruz. Ben iki bin on yılında doğmuşum örneğinde ise burada dikkat ederseniz iki bin kelimesinde iki ile bin kelimesinin ayrıştırılması gerekiyor. Hangi örnekte olduğu gibi bir geride baktığımız gibi iki bin üç yüz elli öğrenci mevcudu vardır da nasıl iki ile üçün arasına bir nokta koyduysak burada da iki ile bini ne yaptık? Birbirinden ayırdık. Ona benzer başka bir örneğimiz daha vardı. Bu sayfada değil. Bir sonraki sayfada mıydı acaba? Şu anda bulamadım. Evet. Ben iki bin on yılında doğmuşum da iki ile bin kelimesi birbirinden ayrılacak. Diğer kalan kelimelerde herhangi bir değişiklik olmayacak sevgili öğrenciler. Bir başka örneğimizde evimize hırsız girince babam yüz elli beşi aradı kelimesi, cümlesi var. Fakat yüz elli beşte dikkat ederseniz burada beş rakamıyla i harfinin arasında virgül var. Oysa bunun ne olması gerekirdi? yüz elli beşten sonra üstten ayraçla ayırmamız gerekiyordu onu. Alttaki örnekte görüldüğü gibi evimize hırsız girince babam yüz elli beşi aradı dediğimizde dikkat ederseniz yüz elli beş rakamından sonra üstten ayraçla ne yapılıyor? Ayrılıyor. İ ekini alıyor ve cümle tamamlanmış oluyor.
Bir başka örneğimiz, örnekler çok ama bunları açıklamak zorundayız çocuklar. Çünkü bunlar sizin karşınıza çıkacak örnekler. Bunları telafi etmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Sık sık tekrar etmeniz gerekecek sizin için. Öğretmenimiz beşerli gruplara ayrılmamızı istedi cümlesinde dikkat edersek beşerli beş rakamıyla ayraç, ayraçla ayrılan bölüm erli eki alıyor. Bunun yazımı bu sayıların yazım kurallarına göre hatalı oluyor. Beşerli kelimesini harflerle yazarak diğer kelimelerin aynısını yazarak ne yapıyoruz? Cümlemizi tamamlamış oluyoruz. Bir diğer örneğimiz okuma yarışında sınıf ikincisi oldum cümlesi. Ona da baktığımız zaman okuma yarışında sınıf ikincisi oldum. Burada üstteki yazılış neden yanlış? Çünkü İ harfinin burada olmaması gerekiyor. Nedeni iki dediğimiz için rakamı okurken onun İ harfi araya gelmiyor. N'den sonraki eki söylemiş oluyoruz. Okuma yarışında da sınıf ikincisi oldum. Alttaki doğru bir şekilde yazılmış oluyor. Bir başka örneğimiz belediye aşevinde günde bin iki yüz elli kişiye yemek dağıtılıyor cümlesinde bin iki yüz elli rakamı gördüğünüz gibi bir ile iki arasına nokta konarak gruplandırılarak yazılıp ondan sonra kelime içerisinde tamamlandığını görüyoruz. Belediye aşevinde günde bin iki yüz elli kişiye yemek dağıtılıyor. Bu alttaki kırmızı renkle yazılan cümle diğerine göre doğru olmuş oluyor çocuklar. Gerçi günümüzde bunları yazarken bu tür şeylere çoğu zaman dikkat etmeyebiliyoruz. Ama e, dikkat etmememiz bunları öğrenmemiz anlamını taşımasın çocuklar. Çünkü bu tür sorularla sınavda bu kadar kolay sorularla, basit sorularla sınavda bu tür soruların kaçırılması sizin için hiç de hoş olmayacak. Buna ne yapmalıyız? Özen göstermeliyiz diye düşünüyorum.
Bir başka örneğimiz Osmanlı Devleti için on dokuzuncu yüzyıl dönüm noktasıdır cümlesimiz var. Burada baktığımız zaman burada on dokuzuncu kelimesi Roman rakamıyla yazılmış ki böyle yazılması gerekiyor. Buradan başa döndüğümüz zaman o açıklamanın ilk bölümüne baktığımız zaman işte sayıların yazılışında nelere dikkat etmemiz gerektiğini açıklamışız ya burada. Bunları bir kez daha üzerinden geçmek istiyorum. Sayılar cümle içinde harflerle de yazılabilir dedik. Buradan yola çıkarak örneklendirdiğimizde dikkat edersek bakın ne yapmışız? Harflerle de yazmışız. Bir başka şey cümlemiz birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır demişiz. Dört veya daha fazla basamaktan oluşan sayılar üçlü gruplara ayrılarak yazılır demişiz. Ve aralarına nokta konur dediğimizde hemen karşımıza okulumuzun iki bin üç yüz elli öğrencisi, öğrenci mevcudu vardır dediğimizde dikkat ederseniz dört rakamdan oluşan bir rakamımız üçer üçer ayrıştırarak gelmişiz. Ne yapmışız? Üçer üçer gruplamışız. O şekilde yazmışız. Sıra sayıları rakam ile belirtilirse rakamdan sonra nokta konur. Ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak rakama uygun ek yazılır demişiz. Burada da baktığımız zaman işte üçten sonra ne yapmışız? Kesme işaretiyle ayırmışız. Bir başka örneğimizde burada gerçi yazımımız yanlış ama yüz elli beşi derken yüz elli beşten sonra aradaki i harfini ne yapmışız? Ayraçla ayırmışız çocuklar. Bir de üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir ifadesinden yola çıkarak heh, aldığımız şekerleri üçer üçer paylaştık cümlesinde yer almaktadır. Tekrar başa döndüğümüz zaman bir zorunluluk olmadıkça dedik, cümle rakamla başlamaz.
Tarihi olaylarda belirtilen rakamlar yazılırken Roman rakamları kullanılır demiştik. Onu da örneklendirecek olursak, Osmanlı Devleti için on dokuzuncu yüzyıl dönüm noktasıdır cümlesinde on dokuzuncu kelimesi dikkat ederseniz Roman rakamıyla ne yapılmış? Yazılmış. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi tekrar aramızda görmek için sabırsızlanıyoruz. Sizi sağlıklı bir şekilde okulumuza bekliyoruz öğrenciler.